Merhaba arkadaşlar, Öneri Dünyası'na hoş geldiniz. Covid on dokuz salgını nedeniyle ülkemizde okullar iki hafta süreyle tatil edildi. Bakanlık bu tatil sırasında öğrencilerin derslerden geri kalmaması için online eğitim yapacağını açıkladı. Bu eğitimler iki kanaldan olacak. Birincisi devlet televizyonları olan T R T kanallarından, ikincisi ise Milli Eğitim'in eğitim sitesi olan E B A nokta gov nokta t r'den gerçekleşecek. Tabi bunu öğrenen öğrenciler ve veliler işlemi nasıl gerçekleştireceğiz, şifrelerini nasıl alacağız gibi sorularla karşı karşıya kaldılar. Bu videomuzda bu soruları çözmeye çalışacağız. yirmi üç Mart haftasında eğitimlerin başlayacağı ile ilgili zaten E B A'nın girişinde bir duyuru ifadesi belirtilmiş. Bunu kapattığımızda E B A'nın şöyle, hatta baştan giriş yapayım. E B A yazalım. Google'da ilk çıkan siteye girdiğinizde E B A nokta gov nokta t r karşınıza çıkıyor. Burada öğrenci nasıl şifre alacak? Hemen ilk önce onu anlatalım. Öğrenci sağ yukarıda mevcut. Buraya tıklıyor. E B A hesabı oluştur diyor. Daha sonra güvenlik kodunu, yukarıdaki güvenlik kodunu, T C kimlik numarasını, öğrenci numarasını ve nüfus cüzdanı seri no ya da cilt no'sunu buraya girdikten sonra şifre bölümü geliyor. Oraya da kullanacağı şifreyi girip sisteme giriş yapabiliyor. Bu kadar basit. Geri gelelim. Burada öğretmen kısmı var. Öğretmen kısmında ve veli kısmı var. Veliler de aynı şekilde E-Devlet şifreleriyle buraya giriş yapabiliyorlar. Ben öğretmen girişi yapıp E B A'nın içeriğini size anlatmaya çalışacağım. Zaten öğrenci içeriğiyle de benzer bir arayüze sahip. Giriş yapalım. Ben de MEBBİS şifremi kullanarak giriş yapayım. Evet. E B A'ya giriş yaptık. Şimdi burada, e, E B A'ya giriş yaptıktan sonra öğrencilerin derslere ulaşabilmesi için tıklayacakları bölüm sol taraftaki dersler kısmı. Dersler kısmına tıkladıklarında, evet, E B A içerisine girdikten sonra dersler kısmı sol tarafta. Bu dersler kısmına tıkladığımızda buradan tüm derslere ulaşabiliyoruz. Diyelim ki bir, e, dokuzuncu sınıf öğrencisinin, e, mata-, matematik dersinden, buradan dersi de seçebilirsiniz. Matematik dersinden, e, hangi konu diyelim, işte üçgenler konusu demiş ya da kümeler, mantık, kümeler diyelim. Hangi konudaysa kümede işlemler diye tıkladığımızda o konuyla ilgili videolar burada karşımıza çıkıyor. Bu videolara öğrenci tıklayarak dersleri izleyebilecek.
Şimdi önceki bölümlerde öğrendiklerimizi özetleyeceğiz. A ve B kümelerine bakalım.
Evet. Şöyle
Bu kümelerin her ikisine de ait olan elemanların kümesine kesiş.
gösterdikten sonra tekrardan dersler kısmına dönelim. Burada tabii e, okul öğrenci kendi okul grubuna göre derslere ulaşabilecek. Şu şekilde tüm dersler dediğimizde lise, hangi lise, hangi e, öğretim kurumuyla ilgili derslere ulaşmak isterseniz buradan ulaşabiliyorsunuz. Bunlar da sınıflar, derslerde mesela Almanca. Burada sınavlar var. Tarama testleri var, alıştırmalar var. Ee, buralara girip öğrenciler herhangi bir dersten sınav, tarama testi ve benzeri belgelere ulaşabilirler. Bu şekilde girip buradan e, bu sınav ve tarama testlerini de gerçekleştirebilirler. Evet, genel olarak E B A'da eğitimler bu şekilde gerçekleşecek. Bakanlık şu an e, yeni düzenlemeler yapıyor. Bu yeni düzenlemelerden sonra sitenin içeriğini değiştirir mi, değiştirmez mi e, bilemeyiz ama şu an görünen o. Yani zaten ellerinde materyal mevcut. Bu materyalleri kullanarak büyük ihtimal bir eğitim sistemi oluşturacaklar. Online eğitim sistemi oluşturacaklar. Biyoloji dokuz, mesela ders kitabı falan hepsi burada mevcut. Ders kitaplarına da öğrenciler buradan ulaşabilirler. Size söylemek istediğim bir şey daha var. Devlet bu E B A için internet desteği de verecek. Bunu nasıl yapacağını şu şekilde açıklamış. Vodafone için Vodafone aboneleri E B A'da geçerli aylık üç gigabayt internet paketinden faydalanabilmesi için gerekli tanıtım, tanımlamalar otomatik olarak yapılmıştır diyor. Türk Telekom'da interneti almak için E B A yazıp elli beş elli beşe gönderiyorsunuz. Bu şekilde yazmışlar. Turkcell'de ise B I P uygulamasından şu işarete tıklayacak ya da aramaya E B A yazıp keşfetten E B A yazıyorsunuz. Ona takibi, takibi alacaksınız. Bu şekilde takibi aldıktan sonra da hemen kazana tıklamayla beraber üç gigabayt internet mesajla size e, bildirilerek hesabınıza tanımlanacak. Bu şekilde kullanım gerçekleştirebilirsiniz. Evet, E B A sistemi ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Eğer bu sistemle ilgili yeni bir bilgilendirme gelirse onu da kanalımızdan sizlere duyuracağız. Bu videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
It's running.